Acı bir günde buradayız. Emek Partisi Genel Yönetim Kurulu üyemiz, partimizin merkez yöneticisi Korkmaz Yiğit yoldaşımızı Ankara Gar katliamında kaybettik. Onunla birlikte on altı tane parti üyemizi, yoldaşımızı, gencimizi bu katliamda yitirdik. yüz üç barış güvercinimizi kaybettik. Hiçbirinin birbirinden farkı yok. Bu saldırı burada Birleşik Taşımacılık Sendikası'ndan çok sayıda arkadaşımız öldü. İşçi sınıfına, emekçilere, sendikalara, meslek örgütlerine dönük bir saldırıdır. Bu saldırı barış ve demokrasi güçlerine olan bir saldırıdır. Emeğin, demokrasinin, özgürlüğün güçlerinin yan yana gelmesinden korkanların yaptığı bir saldırıdır. Bu saldırı içerisinde, bu saldırı sürecinde ne oldu? Stadyumlarda barış güvercinleri yuhlandı. Bugünleri unutmayacağız. Katliamı yapanlar için öfkeli çocuklardır dendi. Bu sözleri unutmayacağız. Bizim bu katliamdan çıkaracağımız iki sonuç var. Bir tanesi, eğer bir konuşursam sokağa çıkacak yüzleri olmaz diyenlerin de yargı önüne çıkmasıdır.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Ne biliyorsan çık konuş Davutoğlu. Eğer konuşmuyorsan öyle parti kurarak, öyle ittifaklara girerek, öyle demokrasi güçlerine göz kırparak sokaklarda seni de gezdirmeyiz, seni de utandırırız. Bunu da biliriz biz. Ve çıkaracağımız ikinci sonuç, yedi Haziran'la bir Kasım seçimleri arasında iktidarını, gericiliği tahkim etmek istediler. Ama yürüyüşümüzü engelleyemediler. Kırılarak, vurularak ama yeniden ayağa kalkarak emek güçleri, demokrasi güçleri, özgürlük güçleri yan yanayız. Yine sokaklardayız. Önümüzde kritik bir seçim süreci daha var. Şerbetlendik. Bu katliamlara karşı şerbetlendik. Bu saldırılara karşı şerbetlendik. Bunu bir daha denemeyin. Bunu bir daha denemeyin. Halkın azabı çok kötü olur. Bunu da bilin.
Değerli arkadaşlar, adalet sürecinde sadece bombayı patlatanlar değil, sadece enstrüman olarak kullanan katiller değil, onlara yol verenler, bu işin siyasi sorumluları, bu cinayete, bu pogroma göz yumanlar yargı önüne çıkana kadar bizim adalet mücadelemiz devam edecek. İki elimiz onların yakasında olacak. Ben son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bakın, bu yürüyüşümüzde, bu patlayan bombalarda ölüm saçan bilyeler, ölümsüz gülücüklere çoktan yenildiler. Biz kazandık. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Faşizme ölüm, halka hürriyet. Yaşasın devrimci demokratik halk iktidarı. Yaşasın emek, barış, özgürlük güçlerinin yan yanalığı, omuz omuzalığı.